Ben Özlem Uçar, İşi Bilen programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Alper Cenik konuğumuz, kendisi yatırım danışmanı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun, bizlerdeyiz. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Bu sektöre nasıl girdiniz?
Bu sektör şu şekilde, üniversite hayatımdan bu yana ekonomi durumları takip ediyorum. Sürekli iktisat bölüm mezunu olmamın yanı sıra gündemi takip etmeyi çok seviyorum ve insanlara, özellikle iktisatta, ekonomiyle uğraşan herkese e, bilgilerimi aktarmaya ve gündemi aktarmaya ve onlara yol göstermeye çok seviyorum. Zaman içerisinde de e, bunu iş haline getirdim ve şu anda bu sektörde bulunmaktayım. Yaklaşık dört yıldır bu sektördeyim.
Peki hangi hizmetleri veriyorsunuz?
E, çoğunlukla e, yatırım ürünleri üzerine e, daha çok hizmet sunuyoruz. Özellikle yatırımcı arkadaşlarımızla beraber işbirliği içerisinde olup yatırım ürünlerinin pazarlanması, bunların satışını ve operasyon sürecinin yönetimine kadar birçok şeyi sunuyoruz ve yatırımcıların talepleri doğrultusunda kazançlarının ne şekilde değerlendirileceğini ve ileriki dönemlerde nasıl bir e, süreç işleyeceğine yönelik e, birçok bilgi danışıyorlar ve biz de bunların sunumunu ve pazarlamasını yapıyoruz.
Evet. Peki şöyle diyelim, şu an benim param var varsayalım. Ee, nasıl bir yatırıma tavsiye edersiniz?
Bu tabii ki sizin e, nasıl bir kazanç elde etmenizle alakalı bir durum. Yani risk ol, riskli mi, risksiz mi veya e, kısa vadeli mi, orta vadeli mi, uzun vadeli mi?
Risksiz, risk olmayan. Risk istemiyorum. Evet.
Biz tabii ki yatırımcı önce bunları sorarız. Çünkü benim e, atıyorum kafamda yüz bin T L'm var.
Hı hı.
Ben bunu nasıl işletebilirim, nasıl bir e, enstrümanlarda kullanabilirim şeklinde sorulduğu zaman biz önce yatırımcının risk profilini ölçüyoruz.
Hı hı.
Bu tabii ki bizim mesleğimizin getirmiş olduğu bir unsur ve yatırımcının risk profiline göre biz yatırım ürünleri sunuyoruz.
Hı hı.
Gerekse hisse senedi mi, V I O P mu, türev işlemler mi, yoksa opsiyon işlemleri mi gibi birçok alanda kendilerini sunuyoruz ve yatırımcı nasıl bir risk iştahına sahipse biz ona göre bir yatırım ürünü sunuyoruz.
Yol haritası çiziyorsunuz.
Tabii ki yol haritası olmadan biz tabii ki yatırımcıyı çünkü bir risk yoluna koyuyoruz. Ona göre bir kazanç taahhüdü sunuyoruz veya kazancın da ötesini ileriki vadede kazancını ona göre yönlendiriyoruz.
Hı hı.
Bu tabii ki önemli bir unsur.
Peki e, danışanlarınızın size geldiklerinde ilk tercihleri ne olur yatırım olarak?
İlk tercih şu olur. Öncelikle ben e, bu diyelim yüz bin T L örneğinden gitmek istiyorum. yüz bin T L yatırdım. Ben e, altı ay sonra yüzde elli ve yüzde altmış kazanabilir miyim? Veya işte hisse örneğini vermek istiyorum. Hisseye yatırım yapmak istiyorum. Hangi hisselere yatırım yapacağım?
Hı hı.
Veya üç aylık e, süreçler içerisinde kazanç getiren bir ürün e, sunmak isterseniz ne sunabilirsiniz şeklinde veya altı aylık veya bir aylık. Bizler de ona göre diyoruz ki işte belli dönem aralıklarla getirili olan ürünlere konunuz veya bu ürünlerin çerçevesine diyoruz ki yüz bin T L'den yüz elli bin T L kazandıracak bir ürün olacaksa işte V I O P'a yönelin veya hisseye yönelin veya uzun vadede bir, kendinize bir forward veya futures pozisyonu alıp bu şekilde ilerlemenizi tavsiye ediyoruz şeklinde çeşitli yorumlarda bulunuyoruz.
Peki e, eminim rakipleriniz var. Rakiplerinizden sizi ayıran en büyük özellikleriniz neler?
Benim e, rakiplerimden e, ayıran önemli özelliğim öncelikle e, gündemi çok yakından takip eden ve e, sakin ve soğukkanlı bir kişiliğim vardır. Çünkü ben hiçbir zaman bugüne bakmam, bundan bir yıl sonrasına, beş yıl sonrasına takip ederim ve bir yıl sonrasına, beş yıl sonrasına ya da on yıl sonrasında e, insanlar yatırımlarını nelere yönlendiriliyor? Yatırımcı e, kişiliği, profili ne şekilde, bunların analizlerini yaparım ve buna göre e, kendimi geliştiririm ve buna göre hem kendimi hem de yatırımcıları hem de yatırımlarını bu şekilde yönlendiririm. Ee, özellikle rakiplerim de tabii ki aşağı yukarı benzer şeyler yapmakta ama benim en önemli özelliğim e, daha çok geleceğe yönelik çalışmalar yapmak ve bunu cesurca ve emin adımlarla yapmak.
Peki geleceğe dair planlarınız neler?
Geleceğe e, yönelik planlarım şu şekilde: yine işimi en iyi şekilde yapmak ve daha farklı, e, tabii ki alanım içerisinde daha farklı ürünler üzerine çalışmak ve beş yıl sonra ve on yıl sonrasında sektör nereye gidiyor, sektörün nereye gittiğini yakından takip edip kendimi o şekilde yönlendirmek istiyorum. Çünkü sadece yatırım olarak düşünmeyin bunu. Mesela bankacılık sektörünün içinde düşünelim veya genel olarak düşünelim. Finans sektörü nereye gidiyor? Finans sektörü nereye gidiyorsa e, ben de o şekilde kendimi yönlendireceğim. Hem mesleki olarak hem de kişisel gelişim olarak e, kendimi bu şekilde yönlendireceğim ve beş yıl sonra belki bir şirket kur-, kurmak isterim. Yatırım ve aynı şekilde danışmanlık şirketi veya yatırım ürünlerinin yatırımcıya ilk elden sunulmasına yönelik bir eğitim ve danışman şirketi de kurmayı düşünüyorum. Tabii bu zamanla olacak bir şey ve yatırımcılara vermiş vereceğim güvenle de ilişkili bir şey. Tabii bir de gündemin bize sunmuş olduğu handikapları da değerlendirerek bunu yapmak.
Peki e, çok güzel bir meslek yapıyorsunuz. Kimler bu mesleği yapmalı? Hangi özelliklere sahip olmalı kişi?
E, tabii ki öncelikle çok okuyan, çok araştıran ve gündemi çok yakından takip eden ve her şeyden önemlisi e, güvenilir bir kişiliğe sahip olan bunu yapmak zorunda. Çünkü yatırımcılar size e, kazançlarını, servetlerini emanet ediyorlar ve sizlerin e, ağzınızdan çıkacak her türlü yorumu Kale alıyorlar, dikkate alıyorlar ve ona göre size güveniyorlar. E, öncelikle güvenilir ve çok bilgili ve bu bilgiyi en iyi şekilde aktarabilen, e, cesur, sakin ve emin olan kişilerin bunu yapması ve bunun da ötesine de geçiyorum. E, geleceği gerçekten çok iyi görebilen, ileri görüşlü ve araştırmacı kişiliğe sahip olan kişiler bu işi yapmalarını tavsiye ediyorum.
Evet. Peki Alper Bey, son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
E, öncelikle şunu söylemek isterim. E, bu işin e, en önemli kısmı tabii ki güven ve kendini geliştirebilme ve ileriye yönelik neler yapılacağına yönelik sektörü çok iyi takip edebilmek. Gündemi çok yakından takip edebilmek ve yatırım araçlarını en iyi şekilde nasıl yönlendirebiliriz, nasıl geleceği nasıl şekillendirebiliriz, yeni yatırım enstrümanları neler, insanlar dünyaya nasıl bir bakış açısıyla yönelimlerini sağlıyorlar ve e, tabii ki yatırıma yeni yönelmek isteyen e, arkadaşlarımız, gençler veya orta yaşta kırk ve yaş üzerinde olan kişilere de finansal okuryazarlık eğitimlerini en iyi şekilde almalarını ve bu yönde kendilerini geliştirmelerini tavsiye ediyorum açıkçası.
Çok teşekkür ediyorum değerli bilgilerinizi bizlerle paylaştınız.
Ben teşekkür ediyorum. Ben çok teşekkür ediyorum davetiniz için.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Sevgiyle kalın.